Yıl 1666, Londra derin bir uykudaydı. Taş binalar ve dar sokaklar gecenin sessizliğine gömülmüştü. Her şey Pudding sokağındaki küçük bir fırında başladı. Gecenin karanlığında sıçrayan bir kıvılcım önce un tozlarını, sonra tüm dükkanı ateşle tanıştırdı. Rüzgarın da yardımıyla o küçük alev topu dev bir canavara dönüştü. Yangın tam 4 gün boyunca durmaksızın devam etti. Londra'nın kalbi alevler içindeydi. Evler, kiliseler, tarihi binalar birer birer küle döndü. Şehrin %80'i yok oldu. Bazı tanıklar felaketin ortasında gökyüzünde süzülen gizemli ateş topları ve alevlerin içinde beliren devasa gölgeler gördüklerini iddia etti. Ama her son yeni bir başlangıçtır. Yangın söndüğünde Londra'yı yıllardır kasıp kavuran büyük veba salgını da bitmişti. Şehir adeta ateşle arınmıştı ve Londralılar küllerin arasından yepyeni, daha güçlü bir şehir inşa etmek için bir araya geldi. Tarihin en büyük felaketlerinden biri bir şehrin yeniden doğuşuna tanıklık etti.